O ne öyle?
Çocuklar nerede?
Yattılar.
Üstlerini örttün mü?
Örttüm.
Dualarını ettiler mi? Tamam.
Sam? Sam?
Ben şimdi ne yapacağım Grace? Size geri dönmek için ne yaptığımı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Size geri dönmek için ne yaptığımı biliyor musun? Orospu çocuğu! Ne kadar çok acı çektiğimi biliyor musun? Size dönmek için çok acı çektim. Kardeşim evime ve çocuklarıma ne yapmış bir baksana. Kardeşimle yatmışsın.
Sam öyle olmadığını biliyorsun.
Kendi evimde kendi kardeşimle yatmışsın.
Sam yapma.
Seni seviyorum Grace.
Kızlar duyacak, yapma.
Seni ne kadar sevdiğimi biliyor musun? Ne yaptığımı? Grace, ne yaptığımı? Bu ellerle ne yaptım ben? Biliyor musun Grace? Siktiğimiz! Sikik! Ne işin var burada? Yapma kardeşim.
Neydi o?
Silah.
Neydi o? Neydi o?
Silah.
Neydi o?
Silah. Amına koydum silah.
Odanıza gidin.
Zorlama lan beni. Zorlama. Sen benim arkamdan ne işler çeviriyorsun lan he? Orospu çocuğu. Polis mi çağırdın lan? Polisi mi çağırdın lan?
Hayır hayır hayır, sakin ol, sakin ol.
Bir durum mu var?
Silah var!
Geri çekil.
Ne yapıyorsunuz burada?
At silahını.
Ne yapıyorsunuz?
At silahını.
Ha?
Evinize girin. Sakin olun.
Ne yapıyorsunuz?
Yüzbaşım, atın
Silahınızı atın yüzbaşım.
Sakin olun memur bey.
Beni tanıyor musunuz? Beni tanıyor musunuz?
Sen beni duyuyor musun?
Ha? Geri çekilin!
Sakin olun, ateş etmeyin.
Geri çekilin!
Savaş kahramanısınız efendim.
Ben kahraman falan değilim.
Yüzbaşım, hemen o silahı atın.
Kahraman falan değilim.
Sakin olun yüzbaşı.
Ne yaptığımı biliyor musun?
Hey, sakin olun, tamam mı?
Ha?
Sakin ol Sam.
Silahı atın yüzbaşı.
Ne yapacaksın? Vuracak mısın beni? Ha?
Sam, Sam, Sam,
Vurun ulan!
Ateş etmeyin.
Sam.
Vur lan!
Hayır yüzbaşım.
Kimse ateş etmesin.
Hadi senize
Sakın ateş etmeyin.
At silahını.
lan!
İkiniz kapayın çenenizi. Bu bir aile meselesi. Kapat çeneni, tamam mı? Kapat. O benim kardeşim. Ben onunla konuşacağım. Kardeşim o adam benim.
Yapmayın.
Sam, sen benim kardeşimsin.
Yapmayın yüzbaşım, hayır.
Sam, sen benim kardeşimsin.
Bırakın o silahı.
Kardeşimsin sen benim, Sam.
Yapmayın yüzbaşı.
Bırakın o silahı. Ateş etmeyin.
Kardeşimsin sen benim, Sam. Alemsin. Sam, bana bak. Kardeşimsin sen benim. Sen benim alemsin. Duyuyor musun? Ne oluyor Sam?
Boğuluyorum Tommy.
Hadi hadi.
Yere yat. Yere yat hemen.
Silahını aldım.
Uzat ellerini.
Yat. Dizlerinin üstünde dur.
Tamam, hadi kaldıralım onu.